Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız enerjisel olarak kafanızdaki kişiyle ya da konuyla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Hani böyle birini çok düşündüğümüzde karşımıza çıkması gibi o kişinin bu videoda karşınıza o şekilde çıkmıştır. Şimdi siz biri için, yani kendiniz olabilir, eşiniz, çocuklarınızdan biri bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için de niyet edebilirsiniz. Ee, bakalım seçtiğiniz niyetle örtüşecek bir video mu çıkacak? Size mesajı nedir? Ee, ben enerjiye çok inanıyorum. Ee, ben enerjisel olarak bir şeyleri çok fazla kendimize çektiğimizi düşünüyorum. Hani böyle o çarşıda pazarda düşündüğümüz kişiyle karşılaşmamız gibi, bizi telefonla bir anda araması gibi, aa ben seni düşünmüştüm şimdi aradın falan deriz hep böyle. Bunlar aslında hayatımızda çok fazla olan şeyler. E, o yüzden bu falı da herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. E, içinde çok net göstereceğim. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. E, bu arada bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesinde herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. E, bu arada bütün bildirimleri açarsanız da her gün videolar ekliyorum. Onlara da ulaşabilirsiniz. Her gün benden bildirim alabilirsiniz. E, gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz ya da yorumlar yaparsanız sevinirim. E, şimdi bakalım karşınıza çıkan bu videoda, bu fincanda neler çıkacak. Hemen şöyle açıp bakmak istiyorum. Şöyle açınca ilk başta çok ferah bir fal olduğunu hani e, fal bakanlar, izleyenler az çok anlar. Çok ferah bir fal çıktı şöyle. Ama dışarıya taşmış, bakın böyle taştı bu böyle. Ben bunu kapatırken tamamen her yere taştı. Bir şey artık taşmış, dışarıya atılmış, bir kavga etmiş olabilirsiniz, bir tartışma, bir ayrılık, bir problem ama onlar artık geride kalacak. Böyle hepsi dışarıda taşmış ve bitmiş ya da bitecek, sonlanacak hepsiyle ilgili bir yeni bir başlangıç var. Bakın böyle e, şurada şöyle bir aile bağı gibi var. Burada karşılıklı iki kişi konuşuyor. Bunun arkasında da biri ama böyle aile bağı ile ilgili güçlü gelişmeler olacak. Yani güçlü bağların kurulduğu bir dönem olacak. Bu bir e, aşk ve sonra aile kurmaya giden bir ilişki olabilir. Ya da işte ailenizdeki e, bağların, birlikteliğin kuvvetlendiği bir dönem olabilir. Burada böyle karşılıklı hep bir arada konuşma ve bir e, güzel bir sohbet içerisindesiniz. Olabilir. Belki bir kırgınlık aile içerisinde küslük, dargınlık bir problem varsa bunların hepsinin çözümü de olabilir. Aileden biri size şöyle eliyle gelip bir şey verecek. Ee, belki bir borcu vardı onu ödeyecek, belki bir hediye alacak, belki bir sürpriz yapacak ama böyle bir size de bir hediye sunuyor, bir şey sunuyor gibi çıkmış.
Şimdi bakalım bir de şöyle aileden yalnız bir kişinin aklında olan sürekli bir konu var ve bir kişi var. Bununla ilgili haber verecek size ya da o kişi haber alacak aslında. Belki de sonra size verecek aileden birinin e, işiyle ilgili belki hani patronundan ya da çalışma arkadaşlarından bir haber bekliyor ya okuluyla ilgili bir bağlantılı bir iş var, bir haber bekliyor ya da işte birlikte olduğu biri. O, o kişi haberi alacak ve size böyle müjdeli bir haber verecek sanki. Güzel gelişme çıkmış sanki, böyle güzel bir haber gibi çıkmış. Bakın böyle baş başa vermiş hep iki kişi konuşmalar çıkmış. Yani bu falda biraz böyle iki ikili ilişkilerinizde artık daha iyi bir dönem başlıyormuş gibi çıkmış. Böyle hep tatlı sohbetler, aşkla, huzurla gibi. Ya kimisi için arkadaşlık da olabilir ama keyifli sohbetler, böyle iki kişili karşılıklı daha doğrusu sohbetleriniz varmış gibi. Şöyle bir bakalım tekrardan. Ya şurada şöyle haneye giren böyle küçük parça parça eşyalar çıkmış ama temiz. Yani hani bir evde eşyalarda bir değişiklik, bir çeyiz gelme gibi bir şey olabilir. Hani böyle bir parça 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 eşyalar giriyor sanki eve. Ama güzel, ferah bir şey için. Hani bu dediğim gibi bazen birisi için çeyiz alışverişi olabilir. Yeni eşya yenilemek olabilir ama güzel de olacak sanki. Keyifli bir ortam ve alışveriş çıkmış. Ee, şurada biri var bakın şöyle yüzü sanki böyle gözleri, burnu, kulakları her şey çıkmış. Böyle saçı kel bir erkek gibi çıkmış. Ee, saçı böyle seyrek olan ya da kel olan bir erkekle ilgili yakın zamanda bir haber alacaksınız ama sanki bu kadın, bu kişinin karşısında da bir kadın var. Bir kadınla karşılıklı bir konuşma yapacak. Bu eşiyle olabilir, kız arkadaşıyla olabilir, ailesinden biriyle. Sanki bunların bir sorunu varmış da bu sorun böyle çözülecekmiş. Hani böyle belki etrafınızda vardır böyle saçı seyrek olan bir tanıdığınız varsa eşiyle, partneriyle, nişanlısıyla belki ya da çok yakın aileden biriyle, kadınla biriyle bir problem var. Sanki bunu böyle karşılıklı gelip çözecek. Bununla ilgili bir şey de gündeminize gelebilir. Şurada harfler çıkmış. Etrafınızda S harfi, T ve B harfleri var şurada dipte olan isminde veya soy isminde olan insanlarla ilgili çok hızlı, tez bir haber gelecek böyle. Çok hızlı, küçük bir tavşan çıkmış böyle. Çok büyük bir haber değil böyle, hayatını belki alt üst edecek, değiştirecek kadar böyle bir haber değil ama çok hızlı ama bir o kadar da pozitif haber gelecek o kişiye. <clears throat> Çok pardon. Bakalım. Şurada bir insan var. Ee, Bir bu tarafa bir bu tarafa yürüyor. Ayakları yani bir bu tarafa yürüyen bir ayağı ve bir bu tarafa giden ayağı var. Yani aslında e, birisi var, bir size doğru bir de başka tarafa doğru gidiyor. Yani nereye gideceğini bilmiyor. Yani iki kişinin arasında kalmış. Sizle başka birisi arasında kalmış. Hem sizin yanınızda olmak istiyor. Bu bazen <clears throat> aile içerisinde olur. Hani bizim anlaşamadığımız aileden biriyle aradaki kişi de arada kalır yani. O da ailedendir. Hiç kimseyi kıramaz, üzemez ama ayrım da yapamaz. Arada kalır. Arkadaş ortamında olur bazen. Arkadaşlarımızdan biriyle biz anlaşamıyorsak işte diğer kişi arada kalır. Onunla bizim aramızda. Biraz isyanda bulunacak bu kişi. Hani böyle birin, birinin hani böyle sevmediğiniz, istemediğiniz biri varsa başka birine şey yapmayın yani böyle empoze etmeyin. O, sen görüşme, sen şöyle yapma falan diye. Çünkü hani herkesin bireysel ilişkileri farklıdır. Sizinle iyi anlaşamayan biri diğeriyle iyi anlaşabiliyordur. Sorun olmayabiliyordur. Bu kişi böyle biraz isyan çıkaracak gibi çıkmış. Böyle hani arada kalan birinin, belki de siz kalıyorsunuz iki kişinin arasında, bilmiyorum. Belki de o, o da yansıtıyor olabilir ama böyle bir isyan çıkaracak arada kalan kişi, yani hani o da bir gündeminiz olabilir. Şimdi bakın burada böyle e, hane kısmına bakınca e, şurada böyle biri var sanki aynayı eline kaldırmış, aynaya bakıyor gibi böyle duruyor. Bakın şöyle. Yani birisi e, kendiyle, hani aynaya bakmak şöyle bir şeydir. Aynaya baktığımızda kendimizi görürüz ya, hani yüzleşmektir. E, aslında hayatınızın yüzleşme dönemi tam da böyle hanenin ortasına, falın ortasına çıkmış. Bakın burada sanki biraz oturmuş biri, saçları ve böyle bir eline ayna gibi bir şey almış. Hayatınızda e, kendinizle ilgili bir gerçekle yüzleşeceksiniz. Hani bazen bazı şeyleri böyle e, halı altına atarız. Hani deriz ya böyle gözükmesin diye. Aslında sorun vardır, sorun yokmuş gibi davranırız. Birini istemiyoruzdur, istiyormuş gibi davranırız. Bu işte mutlu değilizdir, mutluymuşuz gibi davranıyoruz. Bastırıyoruz duygularımızı, düşüncelerimizi. Ee, hani kendimizi daha arkada planda bırakıyoruz ama siz artık böyle e, yüzleşme dönemine gireceksiniz. Ya ben buyum. Hani görüyorum artık kendimi. Ben bu kişiyle mutluyum ya da mutsuzum. Bu işte mutluyum ya da mutsuzum. Ben bunu yapmak istiyorum. Ben bunu taşınmak istiyorum. Hani böyle gibi gibi bir karar. Yani kendinizin istekleriyle yüzleşip kabullenme dönemine gireceksiniz. Bu aslında iyi bir şeydir. Hani kendinizle yüzleşmeniz. Bir konuda çok kararlı bir isteğiniz oluşacak ve onun arkasına gideceksiniz. Artık hani tamam ben bu ayrılığı seçiyorum. Ben bu birlikteliği istiyorum ya da hani böyle bir gibi bir dönem olacak sizin için çok güzel. Bence bu biraz hani daha ferah bir dönemin falı. Kendinize yüzleşmenizin bir şeyi galiba, mesajı var burada. Bakalım onun haricinde başka neler çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Bazen tabakta da çok güzel şeyler çıkabiliyor. Hemen bakalım tabağımıza da.
Şöyle hepsini. Bakın şurada ayakta duran bir insan var sanki. Böyle kolunu kaldırmış, el sallıyor birisine. Yani biri var etrafınızda. Çok pardon, çok pardon. Etrafınızda böyle beni gör diye ısrar edecek. Böyle kolunu kaldırıp elini sallayıp kendi yerini belli edecek. Yani bu şey demek oluyor. Bekar ve yalnız birisi için hayatında, hayatınıza biri girecek, diyecek ki bak ben buradayım, ben senden hoşlanıyorum. Hani kendi yerini belli edecek, yani isteklerini, duygularını, düşüncelerini sanki. Ee, ya da biri size bir iş teklifinde bulunacak. Ben buradayım, evet seninle bu işi yapacağım, e, iş teklifinde bulunacağım gibi. Ya da bir arkadaşlık, hani ne olursa olsun ben buradayım, yanındayım gibi. Ama birisi böyle çok bariz bir şekilde size yakın bir zamanda gelecek bir konuyla ilgili ben buradayım, yanındayım diye size kendini gösterecek bir konuşma içerisinde de bulunabilirsiniz. Ama hayırlı, güzel bir görüşme, güzel bir birliktelik, güzel bir arkadaşlık ya da güzel bir iş gibi olacak. İnşallah hayırlısı olur sizin için. Bir kaplumbağa var. Ee, yakın çevrenizde ayaklanmış hızla gidiyor ama sizinle alakalı değil sanki. Yakın çevrenizde birinin taşınma haberlerini alabilirsiniz. Bir, bir aniden işten çıkıp başka bir işe geçebilir. Bu iş değişikliği ya da taşınma haberlerini alabilirsiniz. Mekan değişikliği olacak çok hızlı. Yurt dışına gidebilir, şehir dışına gidebilir ama etrafınızdaki bir insanla ilgili bir haber alacaksınız. Bu da hızlı bir haber olacak. Hani böyle üç hafta içerisinde belki de karşılaşacağınız bir haber gibi çıkmış. İnşallah hani güzel şeyler olsun. E, bu falımızda da bunlar çıktı. Yine de olumlamalar yaparak bitirelim. Önemli olan sizin neler niyet ettiğiniz, ne düşündüğünüz. E, diliyorum ki ne dilediyseniz gerçek olsun. Güzel olumlamalar yaparak bitirelim tekrardan. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.